Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Allah'ın rahmeti, mağfireti, hidayeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Bugün yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört miladi takvime göre Salı günündeyiz. Ve sevgili kardeşlerim, hava buz gibi ama çok güzel. Gö- görüntüyü görüyorsunuz. Havanın güzelliğini görüyorsunuz. Muhteşem bir gün. Harikulade bir gün. Tabii soğuktan donmazsak yani. Evet can kardeşlerim. Yayınıma hoş geldiniz. Sefalar. Rabbim bu dünyanızı ve ahiretinizi cennet eylesin inşallah sevgili kardeşlerim. Ay. Rabbim işlerinizi güçlerinizi rast getirsin inşallah. Can kardeşlerim. Gelip geçici ve her an bitebilecek bir dünyadayız sevgili kardeşlerim. Baki olan, sonsuz olan ahiret hayatı ve bu dünyada sınav için geldik ve sınavımız bittikten sonra hani her sınavın bittiği gibi bizim dünya hayatımızda sona erecek sevgili kardeşlerim. Kimimiz on sene yaşıyoruz, kimimiz bir, bir gün, bir saat yaşıyoruz, kimimiz anne karnında vefat ediyoruz, kimimiz elli sene, kimimiz yetmiş sene, kimimiz yüz sene, yüz elli sene, altı yüz sene, dokuz yüz sene. Rabbim bizlere ne ömür biçtiyse şu kısa olan dünya hayatımızda Bu dünya ile alakalı her şey son bulacak sevgili kardeşlerim. Her şey Allah'ın izniyle oluyor. Ve bu dünya hayatı son bulduğunda ahiret hayatına göçüp gideceğiz sevgili kardeşlerim. Ama bu dünyada yaptığımız iyi ameller inşallah ahirette Allah'ın rızasını kazanmış olarak ee, sonsuz hayata göçeriz inşallah sevgili kardeşlerim. Benim derdim, tek derdim, inanmayan kul kalmasın. Böyle istiyorum. Çünkü bu dünyanın nasılsa sonu var. Ne kadar şatafat içinde, ne kadar lüks bir hayat içinde yaşarsak yaşayalım ve bu dünya son bulacak değil mi sevgili dostlar? Madem son bulacak bu dünya, o yüzden tabii ki güzel yaşayalım, tabii ki sıkıntı sorun yaşamadan hayatımızı idame ettirelim isteriz. Ama ahiret hayatına göçerken bu dünyada da en azından bu dünyada da iyilikler galip gelsin istiyorum sevgili kardeşlerim. Tommy, en korktuğum şey araçla bir canlıyı ezmektir. Allah korusun. Allah hepinizi hepimizi korusun böyle şeylerden.
Evet, herkes işinde gücünde sevgili dostlar. Ünye merkezdeyiz. Minibüs garajının oralardayız sevgili kardeşlerim. Evet, Ünye merkezde biraz dolaştıktan sonra eve iyice yaklaştık sevgili kardeşlerim. Evet. Bugün salı günü, ayın yirmi dördü. Rabbim işlerimizi, güçlerimizi rast getirsin inşallah. En güzel günümüz, her günümüz olsun. Bugün de en güzel günlerimizden biri olsun inşallah. En hayırlı haberleri aldığımız, bütün yollarımız bu şekilde açık olsun. Yola girdim, ne sağda ne solda araç olmadan yolumuza devam ettik sevgili kardeşlerim.
Kelime-i şehadet getirelim inşallah üç kere. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Kelime-i tevhid getirelim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Salavat getirelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Ve tövbe edelim sevgili kardeşlerim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni de affet. Allah'ım bütün ümmeti Muhammed'i affetsin inşallah. Hepinizi, hepimizi affetsin inşallah. İnanmayanları da Allah yoluna gelmelerini nasip eylesin inşallah. Ben bir Müslüman olarak sizde e, inanmayan insanlar varsa davet ediyorum sizleri İslam'a, İslam sancağı altına, Allah yoluna davet ediyorum. Kelime-i şehadet getirerek Allah yoluna gelebilirsiniz. Din kardeşi olmak istiyoruz sizlerle. İnanmıyorsanız eğer. Çünkü İslamiyet'ten başka yol yok. Allah yolundan başka yol yok. Gideceğimiz, sığınacağımız başka bir yol, liman yok sevgili kardeşlerim. Şimdi bir, bir iki taniye müsaade ederseniz.
Evet sevgili kardeşlerim, ekranımız neden bilmiyorum ama birazcık hadi daha geçeceğim. Sevgili kardeşlerim, neden bilmiyorum ama sistemle alakalı herhalde. Karanlık bir ekran olduğu için hakkınızı helal edin. Şimdi yayını sonlandıracağım, tekrar açacağım. Yayına tekrar katılmayı unutmayın sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Ücretsiz abone olmanızı önemli rica ediyorum. Çok önemli bizim için. Çok daha büyük kitlelere ulaşmamız için çok değerli bu sevgili kardeşlerim. İyi ki varsınız, iyi ki yanımdasınız. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Esen kalın. Gününüz çok güzel geçer inşallah. Hoşça